Ne yap?
Hemen uçak yap prodüksiyon.
Daha sütyen yok. Ne uçağı ya?
Var lan uçak.
Ama o zaman uçağa sütyensiz binilmiyor.
Arkadaşım Hezarfen kaç yılı?
1412.
Tamam siz kaçtasınız?
Biz Hezarfen çoktan gitti.
Tamam demek ki uçak var.
Uçak yok. Adam kanatla atladı. Daha uçak diye bir şey yok.
Ya o uçak sayılır. Uçmamış mı? Uç, ak. Evet. Binin uçağa.
Abi bientôt.
Tam uçağa gelirken, şeyden geçerken pırlanta öter.
Çünkü demir pırlantadır.
Hayır. Pırlanta öter.
Nereden geçiyoruz 1700'lerde?
Şeyden geçiyorsunuz.
A.
Kontrol noktası var ya öten. Düt diye.
Comptoir.
Kontrol. Evet. Oradan geçiyorsunuz. Geçin. Hayır önce kızını geçir. Hayır anne önce sen, önce sen, önce sen falan.
Anne önce sen, önce sen, önce sen.
Önce sen tatlışkom, önce sen.
Annemsin önce.
Aman diyor önce sen.
Ama anne, tamam önce ben.
Terbiyesiz.
Kaç kere söyledin, ısrar et.
Bırak Allah aşkına bırak. Kaç dakikamız var?
5-6 dakika kaldı bir şey.
Tamam.
Arkadaşım yapma.
O dönem uçak var ama tuvalet daha yok.
Geç şuradan geç. Barış gel güvenlik ol.
Hiç ötmedi bile. Rahatça gidebilir.
Ya bir dakika sen gel ben. Barış sen geç yerine. Geç yerine. Bir beyefendi al sahneye. Çabuk.
Bir beyefendi daha. Gel abicim. Bıyıklar gerçek mi abi? Evet.
Evet. Beyefendi isminiz neydi?
Abi kaldı yarıda.
Tayfun.
Ha Tayfun hoş geldin.
Tayfun tamam. Tayfun Fransızca'da da var. Tayfun güvenliksin.
Gel abi sen gel. Çıktın artık. Çıktıktan sonra biliyorsun bebeklerde de böyle yapacak bir şey yok.
Peki iki güvenliksiniz. Karşılıklı durun güvenlik.
Soyunayım mı komple?
Hayır. Sen aralarından geçeceksin.
Ha öyle mi?
Güvenlikleri bu tarafa al.
Ha isterseniz...
Siz, diğer güvenlik sizin isminiz ne?
Emir.
Emir Bey hoş geldiniz.
Neymiş?
Abi isterseniz böyle durun, böyle karşılıklı durun ki arkanızı dönmemiş olursunuz.
Emir, Emir. Fransızca. Emir.
<laughs> Ben yürüyerek gidiyorum.
<laughs> Hayır. Arkadaşım sen geçeceksin ve öteceksin. Geç. Bip.
Pırlantayı 4,5'a ayarlamıştım.
Hayır hayır. <laughs> Koy şunu oraya. Onu arıyorlar zaten. Onu kaçırıyorsun. Evet geç.
Bence alıcıların ayarıyla oynamayın. Bu çok güzel kıvamda. Şu an çok gerginim. Neden ötünü hiç anlamış değilim.
Söylesene Tayfun'daki üzerinde metal bir şey var mı?
Arayayım. Üzerinizde metal bir şey var mı?
Kalça komple takma.
Kontrol edeyim mi hocam?
Hayır, daha sonra Emir sen de bir şey sor.
Başka bir metal var mı? Kemer, telefon yok.
Sizde metal eksikliği mi var? Niye herkes bana metalim var mı diye soruyor?
Arkadaşım şey yap, panik yap, telaştan ağlamaklı ol falan.
Öyle bir şey olamaz. Benim hiçbirinde metal yok. Mümkün değil böyle bir şey.
Peki neden heyecanlandınız?
Mum gölgesi yüzüne düşüyor.
Hocam metal var.
Tayfun bağırmaya başla. Sana ne oluyor, niye heyecanlandın, çabuk.
Sana ne oluyor? Sende bir şey var.
Ya hakikaten sana ne oluyor be? Nereden çıktı bu yeni yetme ya? Yıllardır senin için geliyorum buraya. Bir yere uçacağım yok.
Arkadaşım!
Seni istiyorum.
Arkadaşım!
Kafa gitti.
<laughs> Geç yerine. Kadın ol bir kere. Evet Tayfun. Hanımefendi ne oluyor size, niye heyecanlandınız?
Hanımefendi ne oluyorsunuz? Niye heyecanlandınız?
Çünkü insan böyle bir şekilde itham edildiğinde gerçekten çok üzülüyor.
Konuşarak geçmeye çalış.
Belki baş başa. Sizde metal var.
Tayfun sen önüne geçme. Evet geç. Konuşarak geçmeye çalış.
Yani çünkü inanılır gibi değil. Böyle bir hanımefendinin böyle bir şeyle itham edil. Gerçekten kalça mı acaba yapar?
Arkadaşım. Şimdi geç bu tarafa ve onları sende bir şey olmadığına ikna et. Geç. Ya.
Mümkün değil. Ben de böyle bir şey olamaz. Ben de böyle bir şey olamaz. Bir hanımefendiyim. Kızım bir şey söylesene.
Annem güvenliği öttürdü. Hepsi bu. Lütfen izin verin gidelim.
Şey Emir arayacağız de.
Arayacağız hanımefendi.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Bayan güvenlik istiyoruz.
Yok bence yeterince baydı bunlar.
Yokmuş bayan güvenliği.
Tamamdır.
Bu tarihte bayan güvenlik yok.
Evet Tayfun gelin. Sen alttan başla. Emir üstten başlasın.
Hoppa! Yok yok.
Niye? Bir şey olmaz.
Nasıl olmaz ya? Orada otur rahat tabii.
Evet sen yukarıdan başlıyorsun Emir. Saçlardan başla. Şey sen de Tayfun ayaklardan başla.
Aa, bozmayın beyefendi.
Evet.
Kaç saatte yaptılar o saçı? Yoklamasanıza. Annem o benim.
Arkadaşım yokluyorlar seni. İzin verme, bulurlarsa yanarsın.
Yıllardır ilk defa.
Burada ne var?
Yıllardır hasretim.
Arkadaşım.
He?
Burada ne var?
İçerisi biraz soğuk da. Ya ne olacak işte pırlanta?
Arkadaşım.
Vereyim kurtulayım ya.
Şey, ya hayır verme. Pırlantayı bulamıyorsunuz. Bir türlü bulamıyorsunuz çünkü oraya dokundurtmuyor.
Ha.
Aşağıdan ara Tayfun, sen yukarıdan. Tam oraya geldiğinde...
Beyefendi. Bu hareketi son derece saygısız buluyorum. Bir hanımefendiyi aradığınızın farkındasınızdır inşallah. Teşekkür ediyorum. Bir hata olduğu belli. Zaten bu dönemde böyle teknolojik bir alet yok. Ne ötüyor anlamıyorum burada. Vit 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 vit. Hadi kızım uçağı çalıştır.
Evet alkışlarla gönder yerine. Tayfun'la Emir'i gönder alkışlarla.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Sağ ol. Eksik olma ya.
Evet uçağa binmişsiniz. Binin uçağa ve sende pırlanta olduğundan kızının şu an haberi oluyor. Ezgi çok ne yapıyorsun?
Ne yapacağım? Herkesin sağlığını düşünüyorum. Ne yapacağım?
Ezgi bağırmaya başla.
Neden?
Çünkü gömleğim patladı.
Hayır, sen onda pırlanta olduğunu, kaçakçılık yaptığınızı şu an öğreniyorsun. Bunun açıklamasını iste. Hüngür hüngür ağlayarak omuzuna yat onun. Evet, başla.
<laughs> Anneciğim neden söylemedin daha önce?
Öyle annecimli falan değil, daha sert. Sen ne biçim kadınsın?
Bütün uçak duyar ama öyle yaparsan.
İki kişiyiz zaten.
Duysun.
İlk uçakla iki kişilik. Kaptan bile yok. Allah'a emanet. Rüzgar eserse kalkacağız. Bugün olmayabilir. O yüzden eteği sıkıştırdım. Çok rüzgarla kalkıyor.
Bağır.
Sen ne biçim kadınsın ha? Nasıl annesin? İnsan evladından böyle bir sırrı saklar mı?
Yüksel.
Ah!
Öyle değil. Oturduğun yerde yüksel.
Ah!
Arkadaşım sen yüksel ona.
Nasıl? Nasıl saklarsın böyle bir şeyi?
Böyle.
Arkadaşım sen de ona yükselsene.
Sen annenle ne biçim konuşuyorsun? Bunu niçin yaptım biliyor musun? Senin geleceğini kurtarmak için. Sana demir çelik fabrikası açacağım. Onun ilk demiri bu. Aynı zamanda araba diye bir şey icat edilecek. Onun da jantlarını sökmek için. Bunu kimse düşünmedi daha.
Arkadaşım koy onu yerine. Seyirciye ikide bir söyleme. Göbeğini topla. Seyirci neyi alkışlıyorsun?
37 kilo biri için yapılmış gömleği giyiyorum. Belki onu alkışlıyor olabilirler.
Hayır, senin göbeğin görününce niye alkışlıyorlar onu merak ediyorum.
Benim göbeğim Avrupa'da çok meşhur.
Evet, sen kıza yükseliyorsun. Babana çekmişsin sen.
Terbiyesiz. Aynı babana çekmişsin. Senin gibi bir hanımefendiden böyle bir şey hiç beklemezdim. Annemin böyle bir şey yapmasının bir sebebi olmalı diye düşünmelisin. Acaba neden yaptı? Beni düşündüğü için mi? Giderek aşağı doğru kayıyor ve çok üşüyorum.
Kalk ayağa. Benim annem var ya, kalk ayağa.
Ben mi?
Ha, evet. Hanginiz diyecek annem diye?
Ortada benim annem olmadığına göre o diyecek herhalde.
Evet Ezgi kalksana, kalk ayağa. Benim annem var ya, uçağa bağırıyorsun.
Benim annem var ya benim annem.
Arkadaşım susturmaya çalış kaşınla gözünle.
Annem.
Hayır, kızı susturmaya çalışsana.
Lütfen rica ediyorum. Uçakta kimse yok, bağırma. Bağırsın, kimse yok ki.
Annem var ya annem, benim bu annem.
Annen batsın be, otur şuraya. Ay bijon anahtarı, otur.
Ve inişe geçer uçak. İner.
Kalkmadı ki daha.
Kalktı, uçtu, iniyor. İndi hop. İnişte sizi çölde bir rehber karşılar.
Çölde mi?
Uçak çöle mi indi?
Evet. Sarp deveyi al gel. Söyle bundan sonraki yolumuzu deveyle gideceğiz. Kızına söyle.
Bundan sonraki yolumuzu Sarp'la gideceğiz.
Hayır hayır. Deveyle gideceğiz.
Bundan sonraki yolumuzu Sarp'la gideceğiz. Aman Allah'ım.
Hayır.
Babam hep derdi sende bir cevher var diye çıktı. Demir cevheri.
Onu çıkmayacak bir yere koy.
Demir.
Ne?
Tıbbın ilerlemesini beklemeyelim.
Arkadaşım koy sütyenin arasına sıkıştırsana.
Yok diyorum hala.
Yok mu sütyen?
Hiçbir buralı değil ki, dinlemiyor hiçbir şey. Yolun bundan sonrasını develerle gideceğiz. Deveyle mi, develerle mi?
Deveyle.
Deveyle. Tek deve.
Bir deve var.
Bir deve var. İkinci deve daha doğmamış. O kadar eski bir tarih.
Ortaya oturacak, sen hörgüce oturacaksın. Sarp getirsene deveyi.
Büyük geçmiş olsun. Deveye ne oldu?
Başı neresi Sarp?
Burası.
Hörgücü.
Aha da bu.
Onun içinde ne var lan?
Hörgüç var.
Aferin. Evet. Müşteriyi karşıla. Önce tabela kaldır.
Aa, daha hiçbir şey yapmadım. Kırmızı kart gösteriyor.
Hayır. Arkadaşım tabelada sen yazıyorsun.
Ah, inanmayacaksın. Buralarda o kadar meşhurum ki her tabelada benim ismim var. Sokaklara benim ismimi veriyorlar burada.
Kaldır tabelayı.
Tabela.
Kaça bu?
Arkadaşım tabelada senin adın yazıyorsa ne demek istiyor?
Hey, merhabalar.
Merhaba.
Fransızca, Arapça, Türkçe karışık konuşun.
Dahil Allah'a dahil meyulek şufettin ya mezlumek. Vücudu gıyabu semra yahleh sehar billahi.
Evet, buyurun.
Nasıl şey yapıyoruz bunu?
Biriniz buna, biriniz de buraya.
İşte sorun o. Kim ona, kim buna?
Tabii ki sen ona, o da ona.
Tabii ki sen ona, o da ona.
Çok aydınlatıcı oldu.
Evet, getir önüne deveyi. Deveyle konuş Sarp, misafirlerimiz var.
Bak bunu sen ona, o buraya binecek, o da oraya binecek.
Deveyle konuş, huylanmasın hayvan yabancı binince.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi misin canım benim?
Öyle değil. Önce müşteriyle deveyi tanıştır ki huylanmasın hayvan üstüne binince.
Buyurunuz bu deve tanışın. <laughs>
Çok güzel, maşallah var. Tamam.
Evet, siz de tanışın.
Otursun şu da artık.
Evet. Sen örgücü oturuyorsun, kız da öne.
<laughs> Ben yanlamasına oturayım.
Otur otur. Niye?
<laughs> Daha rahat.
Ama kontrolde...
Öyle değil, kalkacaksınız <laughs> Ezgi. Otur.
Otur mu kalk mı? Ben habire düğmelerim akıyor.
Hayır, hayır, tamam kalktınız deveyle. Evet, sür deveyi arkadaşım.
Deveyi sür mü?
Evet. Hayır öyle değil. Hayır, topuklarınla devenin karnına karnına gıdı gıdı yap.
Yok, o atta olur. Devede öyle olmaz.
Devede de olur.
Olmaz, olmaz.
Bak başka yerine yaptırırım.
Hemen anlaştık.
Evet. Ezgi otursana.
Oturuyorum.
Neye oturuyorsun, havadasın?
Hayır hayır oturuyorum.
Tamam hadi gidiyorsunuz deveyle.
Sarp onun örtüsünden tut. Boş bırak, oturabilsin. Örtüsünden tut böyle. Heh, bırak. Hayır. <laughs> Ona bineceğiz, doğru söylüyorum.
<laughs> Hayır. Hareket edin. 3, 2, 1 yallah.
Anneciğim rahat mısın?
Konuş şeyle, rehberle konuş arkadaşım.
Siz de benim hissettiğimi hissediyor musunuz?
Bana da geliyor bütün heyecanınız.
Daha ne kadar yolumuz var rehber bey?
Dağ var.
Ne kadar?
Dağ var işte, o dağı geçince.